Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çok konuşmak istemiyorum çünkü zaten gördüğün gibi sadece 6 dakikamız var. 6 dakika 4 saniye. Arkadaşlar direkt şöyle konuşalım. Biz latte yaptık. Size latte şöyle Soğuk kahve.
Soğuk kahve.
Şöyle göstereceğim de dökülecek şöyle. Zaten latteyi hayatımızda ilk görmüyorsunuzdur. Şöyle.
Beni tanıştır.
Bak. Heh, evet. Gel biraz. Evet arkadaşlar. Mük çok güzel olmuş. Arkadaşlar benim kuzenim Ecrin. Ecrin artık benim videolarımda daha çok sık gelecek. Çünkü zaten ben Evet, çünkü artık Alanya'da yaşıyoruz.
Alanya'ya geldik.
Adı Ecrin, soyadı Taşçı. Kuzenim olur. Başka ne diyeyim? Artık videolarımda dediğim gibi daha çok sık olacak. Çünkü artık Alanya'da ya geldi. Ben belki Ecrin'le shorts yapmam. Ama <laughs> normal video yapabilirim. Bak size latte içimini yapacağım.
Zaten sürekli 7/24 normal video yapıyoruz.
Hayır, ben shorts videosu yapıyorum 7/24. Sen yokken hep annem işteyken.
Şeker getireyim mi biraz şeker
Yok ya, bence iyi. Önceki videoyu anlatalım. Önceki video arkadaşlar, ben şu an az önce çok video sildim. Ona göre hala 6 dakikam kaldı. Nasıl mı? Çünkü biz önceki videoda cips yiyorduk. Çok güzel bir cipsti. Yani o 10'da 8, hayır, o 10'da 7 vermişti. Ben 8 vermiştim. Gelsene biraz daha ya. Ben şimdi <laughs> üvey evlat gibi. <laughs> Evet işte. Önceki videoda cips yiyecektik ama o da olmadı. Ben ondan o videoyu sildim. Başka bir cips videosu da yapmıştık ama ben onu zaten göndermeyecektim. Onu da sildim. Fotoğraflardan sildim. Ona göre hala 6 dakika oldu. Neyse. Bak latte içimine bak. Arkadaşlar şöyle latte içilir. Böyle zengin gibi içmek istiyorsanız direkt böyle içilmez. Geleceksiniz, şöyle duracaksınız, böyle dik. Şöyle olacaksınız, şöyle tutacaksınız. Şunu şöyle yapacaksınız.
Aynı
Ama bak şöyle değil.
Aynı Starbucks'taki kahveye benziyor.
Şöyle. Hı-hı. Bak şöyle. Böyle. Böyle değil. Şöyle.
Ya ameliyat oldu.
Ondan sonra da bak şöyle içmek yok.
Onda da öyle çok. Sırayla bak.
Fakirler gibi.
Gidiyorum ölü gibi.
Şöyle yana getir.
Öyle yatar en sonunda yavrum öyle.
Biraz yatmaya ihtiyacım var. Bak bugün bir de var ya kütüphane falan gitmiş, pasta yapmış.
Ne yapsın? Pasta yapmış, elin pazar eksiğini almış.
Of çok güzel. 3 dakika oldu, yarısı gitti bile.
Abla.
Arkadaşlar ben kendi evimi tanıtayım size. Bizim evimiz biraz yukarıda. Yani Alanya sanki Alanya sanki ayaklarımızın altında gibi böyle yüksek bir yer.
Çok tuvaletim geldi.
Manzarayı gösterelim isterseniz size Ahmet'le. Bir dakika videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar, manzara gördüğünüz gibi çok güzel manzarası var. Burası keşke bizim evimiz olsa ama Ecingil'in evi maalesef. Evet, latte içimine devam. Evet. Hızlı bitir. Çok tuvaletim geldi. Video kapatmamız lazım.
Kaç para?
Geziye gidecek mi? Eylül Ekim'de gidecek.
Video istersen yeterli olsun.
Hele İstanbul, Ekim.
Para 350 lira.
Bitti benimki de seninki de bitmek üzere zaten.
350 lira değildir ya.
Vallahi 350 lira.
Şu ses bazılarının gıcına gidiyor, bazılarında çok güzel ses.
İstanbul'a gidecek mi?
Antalya biletleri 350 lira.
Bir hafta izin var yaparız. Yani yeter ki öğretmenliğin hayırlısı.
O zaman.
Hani neyi?
İnşallah.
Bu ses. Benim yani hoşuma da gitmiyor, kötü de gelmiyor. Öyle. Ama zenginseniz sakın bunu yapmayın.
İnşallah her yerden baskı
Yani şey olarak da
<laughs> Evet. Lattemiz bitti.
Şöyle.
İlçe Milli Eğitim'in içerisinde
Bitti. Şöyle yap, şöyle yap.
Lisans, lisans,
Oo.
Şöyle evet koy. Evet.
Videoyu bitirelim.
Çok güzeldi evet.
Videomuzu bitiriyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye.
Bye.
Benimki torpilden ziyade.